Arkadaşlar merhaba. Ben Mert Çetin, Goldfish Türkiye. Yeni balıklarımız geldi. Çok üst düzey balıklar. Yani bir sezondur bu balıkları bekliyorduk. Şimdi çıkmaya başladılar. Çünkü Türkiye şartlarında balığın kafa, kuyruk, vücut yapması için mevsimlerden dolayı en az 10 aya ihtiyacı var. Bunlar da maksimum 10 aylık. 9-10 aylık balıklar, gençler, üretim çağındalar da. Şimdi göstereyim biraz size gelenlerden. Yani az önceki şu gösterdiğim siyah kendime bile ayırırım. Tam bir Godzilla. Tam bir Godzilla. Bu büyük bir pulsuz Sakura. Şu da tam bir Godzilla. Tricolor. Çok güzel. Hepsi kafa yanak yapmışlar. Şöyle bir kaliko var. Şöyle bir bilek. Yani kötü balık yok. Hepsi şahane balıkların. Şu Sakura da güzel. Şöyle büyük bir panda var. Burada yine dev bir panda. Koca kafalı. Güzel bir red white. Panda. Kaliko. Yani şu kuyruğun açısına bakar mısınız arkadaşlar? Dimdik, pergel gibi açmış ya. Maşallah çok güzel. Şöyle çok hoş bir sakura var. Deseni mükemmel. Balıklar yeni geldiler ama kıpır kıpırlar, yerinde duramıyorlar. Tek tek paketledik. Kaliteli balık ziyan olmasın diye. Harika bir tricolor. Tam istenilen gibi vücut panda, siyah beyaz, kafa kırmızı. Mükemmel. Şu pandamız. Burada bir tricolor daha var. Şu limonun kafası bayağı bir gelişmiş. Gözler kapanıyor. Bu da yine pulsuz sakura tarzından, sakuralardan gelme balıklardan.
Maşallah. Arkadaşlar bunları sahiplenmek istiyorsanız veya detaylı bilgi istiyorsanız profilimde WhatsApp linkim var. Oradan ulaşırsanız WhatsApp'tan herkese videoları gönderirim. Bunlar bu akşam satışa çıkacaklar. Şu an biraz dinlensinler. Normalde tek tek paketlemeseydim bir gün bekletirdim ama balıklar gördüğünüz gibi gayet canlı. Akşam satışa başlayabiliriz. Hayırlısı olsun. Hepinize keyifli hobiler diliyorum.